Merhaba arkadaşlar. Bugün akvaryumda budama günü. Biraz bitkiler fazla uzadı, o yüzden bir budama yapacağız. Hemen başlayalım. Şeyi çekelim. Dış yüzeyi kapatalım. Böyle kalsın. Yaz geldiği için artık benim için sıcaklıklar otuz dereceye falan durumlar oluyor. Şöyle hemen soğuk hızlıca budayalım. Budama işini sıklıkla yapmak lazım çünkü özellikle hızlı uzayan bitkilerde budama yapmanız şart. Budama yapmazsanız bitkiler hızlıca kurur ve bu da gelişim anlamında diğer bitkilerin yavaş gelişimine neden oluyor. Çünkü hızlı büyüyen bitkiler daha fazla besin çekiyorlar. Budama yaparken en çok tehlikeli olan şeylerden biri karidesleri kesmek veya kabloyu kesmek. Şimdi ikinci tarafı budayacağım burayı. Hemen şöyle bu bitkilerden başlayacağım. Bunlara niye başlıyorum? Çünkü bunları da budamak zorundayız. Şurada bitkilerin bazılarını çürüme yaptı. Neden çürüme yaptığını ben de pek bilmiyorum. pH su değerlerini falan ölçtüm. Herhangi bir sıkıntı yok gibiydi. Ama yine de çürüme yaptılar. Şu tarafa hemen müdahale etmek istiyorum. Şöyle. Burada fazla uzayan bitkilerim var. Bunları hemen budamak istiyorum. Budama esnasında bitkilere olabildiğince istediğiniz şekli vermeye çalışın. Ki benim de burada yapmaya çalıştığım şey bu. İstediğim yönde büyümeleri noktasında bitkilere olabildiğince kendi büyümesini, gelişmesini istediğim yönde budamaya çalışıyorum. Şöyle hemen şurayı bir al. Neyi budayıp neyi budamam gerektiğini görmem lazım. Son günlerde sıcaklığın artmasıyla beraber bir yosun problemi yaşıyorum.
Sıcaklık nedeniyle çok fazla bir tedavi uygulamadım. Çünkü uygulasam bile sıcaklık arttığından dolayı uygulayacağım tedavi kalıcı bir çözüm getirmeyecek. Ben de fan kullanıyorum. Gerçi şu an suyumun sıcaklığı yirmi altı yirmi yedi derece. Çok aşırı bir sıcaklık değil. Fan kullanmasaydım muhtemelen bu otuzlara çıkardı. Şimdi budamayı bu şekilde gerçekleştirdik. Şurada kesmediğim birkaç tane bitki var. Bunlar yeniden hızla uzadığı için yeniden ekim yapmayacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek vermeyi unutmayın.